Merhaba, nasılsın? Bunu kapıya kısım. Bugün 3 eşek. Aslında 3 eşek değil. Bir tane mal usulü 17, bir tane oyun gurmesi, bir tane de ben kral. Kral ben. Kazanana kadar yok edeceğiz.
Nereye gideceğiz? Bir şey değişmemiş ki oğlum. Metalik abi çöp işte.
Oo, atla şuraya atla.
Oğlum sen benim nickime baksana. Boşuna koymadık bunu ki. Rapor gibi düşün.
Peki 17 nereden geliyor abi?
Şey yüzde sıfır sığmadığı için.
Ha, sen %17 gene iyisin. Ben %22 oldum.
Yok. Yok yok %170 aslında o da sığmadı.
Aa, abi Metallica mükemmel lootluyor ya.
Batu nereye gidiyorsun oğlum? Nasıl indin oraya?
Ben geç girdim ya.
Aa sen daha yeni iniyorsun.
He.
Gel gel seç beğen al seçmece 3 tane pompalım var. Neredesin?
Bir daha var.
Geliyorum.
Yanlış dur. Mavi benim dur. Koyayım senin öküz Hepsini aldı bir de ya.
Pardon. <laughs> Bir dakika.
Bu ne lan? Burada çok fazla adam var oğlum.
Geliyorum.
Öldürdüm hepsini.
Geliyorum geliyorum bekle. Hepsini aldım tamam rahatta kal. O yüzden lootlar da benim.
Alma. Çalma çalma dur.
<laughs>
Ama ne yapayım oğlum adamları ben öldürdüm. Bu ne?
Aa.
Oh my god!
O ne lan?
Metal bırak lan Metallica şeyimi.
<laughs>
No!
Nereye gitti lan?
Ne? Ne?
Buna gir buna gir buna gir.
Ne? Ne?
O.
Ya.
Lan biz de yapıyoruz aynısını.
Evet.
Ne iş?
Bu kaçmak için saldırma değil.
Oo! Sen ciddi misin?
Aa, çok
Aynen.
Ben yapınca siz de mi yapıyorsunuz?
iyiymiş oğlum.
Arkanda bir rift bırakıyorsun, ona girersek yapıyoruz.
O zaman bu da var bak Batu dur sağ tıklayınca da böyle yapıyor.
<laughs>
Ne o?
Al gel gel vereyim eline al. Arabaya at bakayım bunu. Gel bak buna vatan tabirinin.
Oh! Ya tam zamanında çarptın. Senin ben şerefini ve namusunu iki paralık edeyim. Kim çarptı bana?
Al işte.
Ben çarpmadım, ben kullanmıyordum ki.
Şerefsiz Batu.
<laughs> Lan ben mi sürüyordum pezevenk?
Tam kancayı tam attım arkadan koydunuz mu?
Bir daha at.
Boşa gitti. Boşa bitti o son mermisiydi.
At bak gel at.
Son mermisiydi son.
Aa ciddi misin?
Lan mermili mi o?
Mermili.
He.
Nereye? Oo.
Ne bileyim.
Abi, Batan Tağ'ın sürdüğü arabadan bu kadar olur ya.
<laughs> Lan daha yeni sürmeye
Baksana başladı.
Dur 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 geleceğim.
başladı.
Geleceğim dur geleceğim. Ne?
Gerçek Metallica. Aa şey.
Ney?
Boş versene sen. Üstüme bir şey geliyor benim ama haberin olsun.
<laughs>
Bu ne? Yanından araba geldi benim. Manyağa bak.
Aa bura bura bura. Aa öldürdüm birini.
Lamborghini Huracan bir de o.
Markasına kadar söylüyor.
Down down.
<laughs> Parçaladım adamı ha.
Oğlum bu oh my god.
Low HP.
Batu Batu Batu. Şey gitar gitar.
Geldim.
Gitar. Tam tepesindeyim.
Oğlum siz neredesiniz?
Oğlum bununla kafasına insek.
Oo! Oo!
İnemedim ama.
Ben kafasına indim de adam arabadan inmiş galiba. Yo inmemiş.
Ne iş?
Hasar vurmuyor bu ya. Patlama hasar vurmuyor.
Nasıl?
İnme.
Vuruyor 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 vuruyor.
Vurmadı çünkü.
Ah!
Vurmadı.
Vuruyor vuruyor.
Araba.
Abi bu ne?
Aha. Ya senin süreceğin arabanın ta.
<laughs>
Vur vur vur. Bu özel araç vur. Ya senin.
Atladık oğlum bir saniyede. Ne benim ben mi sürüyorum?
Senin ateş edeceği.
Bam.
Ne koyayım?
Bam. Bam. Oh.
Ya bozdum arabayı.
Bam.
Benim ağzıma sıçtılar ya.
175 mi?
Hadi, hadi mal özürlü 17 hadi. Önündeki adama vuramıyor.
Oh yeah!
Önündeki.
John Wick'i ağzına verdim.
Arda Vlogger'ı raporladım ben bu arada.
Ya Arda Vlogger hem araba süremiyor hem oyun oynayamıyor.
Sattı sattı. Satıyor.
Şuraya. Hadi mikrodalgasın hadi.
<laughs> Aa!
Batanta lütfen araç yap Batanta.
Ne oldu?
Ne oldu?
Oyundan attı beni.
<laughs>
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum?
Başladık, başladık.
Evet abi, Batanta şeyleri başlıyor.
Nasıl ya?
Nasıl?
Hadi, hadi çıkalım abi.
<laughs>
Batanta yoksa oynamam ben.
Bu ne oğlum?
Harbiden ya. Ulan bir de grupta gözüküyor, hazır değil.
Daha bağlanıyor yazıyor.
Niye bağlanıyorsun?
Yeniden bağlanıyorum yazıyor simsiyah ekranla.
Yo, Fortnite bağlanıyor.
Yok şu an lobide dans ediyor.
Oha lan. Ya Batanta'nın problemleri bitmiyor yani.
<laughs> Geçen videoda Pink'ten oynayamıyordum.
Onu göstermedim hiç videoda ya.
Adam oyuna 35 sayfa geliyor.
<laughs> Bazen sesim böyle oluyor. Aa, bağlantısı kesildi diyor. Ne iş ya?
Ya senin internetini.
Vallahi.
Kazandırdım herif ya.
Beyler siz video mu çekiyorsunuz ya?
Evet.
<laughs> Ay var herif ya. <laughs>
Yalnız böyle abi demeyelim yani Nick varken ne demek abi, ayıp olur yani.
Al işte.
Harda harda harda. Ne oluyor lan?
Aha ben de buldum Life'imi.
Arabamı aldım, keyfime bakıyorum.
Bak bak.
Arabana kanca atıp arkana binsem mi?
Oy.
Seni sürsem mi yani?
Biri bana çarpmaya çalışıyor ya.
Yakışmadı.
Mr. Beast down, Mr. Beast down.
Oh my god!
Oyun çöktü.
Yeni yatırdım.
Ananın be.
<laughs> Ya senin bilgisayarını
Yine mi?
<laughs> Ne bu oğlum?
kırayım.
<laughs> Yeter ya.
Bilgisayarını kırayım, modemine daldırayım.
Ya oyundasın. Çıkınca, girince şey yapar, kaldığın yerden devam eder.
Evet gelince bağlanırsın.
Tamam ben koruyacağım seni.
Neredesin bakayım? Tam da kötü.
Tam ortadayım.
Sürüyorsun he. Sürüyorsun he sürekli.
Harbi.
Ya sürekli ileri gidiyorsun.
Aa evet.
İyi.
Çalıyor.
Yoktu yoktu, bu yoktu.
Abi ne oluyor?
Nasıl bir şeyden bahsediyorsun?
Fortnite 12 GB yüklemeye başladı.
Bak gel.
Ha o mavi şey.
Ne?
Adama güncelleme geldi.
Şaka mı bu oyun ya?
<laughs>
Batuhan Taha güncellemeyi yapsın, gelsin.
Hı?
Bizden daha ileriki bir oyunla gelecek ama.
<laughs> Aynen öyle.
Yeni silahları falan kullansın.
Bir sürü öteye gidiyorsun.
<laughs>
Bir app'i kapatıp aç. Belki bug'dır o.
Bakayım inşallah.
Boşuna indirme amına.
Abi Metallica ya. Metallica Rules her taktiklerini almış.
Unlost FPS arttırma. Evet arkadaşlar, araba sürüyorum şu an Fortnite'ta.
<laughs> Bir de oğlu kurt da hazır verse.
Verdim verdim.
Niye hazır değil yazıyoruz bunu orada?
Kamerayı açtım.
Sen bu adamsın bak işte.
Abi yapma işte. Bana onu dersen ben ona dönüşürüm.
Bu da abi.
Durun beyler, ben de pantolonun fermuarını açıyorum ya.
Al işte.
Allah'ım ne geliyor lan?
Zıp.
Al işte. Highlight'a çıktım bu arada.
Duydun mu sesi?
Komando gibi Türk görünce ben.
<laughs> Siktir.
I hate me.
Metallica'yı Türkiye'de tek seven kişi sensin abi. Ne shorts'undan bahsediyor.
Haklılık payı var gibi.
Oğlum boss burada mı?
Şurada şurada ya herhalde. Aa, bu ne lan adam?
Hayır, umarım ölmem.
Boss niye burada oğlum? Adam var ama dur.
Ah.
Abi de tacı var.
Oo, give me that crown. Adam.
Ah.
Hayvan herif ya.
Lan bir canı var.
Alın şunu, alın şunu. Burada, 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 bunun da bir canı var.
Abi bu silah çok sekiyor.
Ya. Gitti inadına beni öldürdü ya. Pompalıdan nefret ediyorum.
Buradan uzaklaşacağım biraz, cam basacağım.
Yuji bırak beni. Piç.
Beni de öyle öldürdü, beni de öyle öldürdü.
Ya ne eziksiniz ya. Ya siz nerede öldünüz lan?
Aşağıda aşağıda aşağıda. Hı. Ben de içerideyim. Aldın kaçtın. Ay. Şey bas lan.
Ya oğlum sizin ben öleceğiniz yeri bak gerçekten ölebileceğiniz en kötü yerde ölmüşsünüz ya.
Al işte. Al işte.
Çıksanız abi meydana ya.
Bura güzel ya. Bura bizlik.
Ya atlıyoruz da hayatta kalamıyorsunuz ki, ben anlamadım. The Arda denen lavuk iki kere öldü.
O.
Bir nooblaşmış ya. Bu ne olmuş buna bu?
Evet ya, kötüleşmiş.
Kaldırıyorum ölüyor, kaldırıyorum ölüyor.
Olmadı bu.
Ben bu adamı şimdi patlatmayayım mı 12 yerinden? Gizli yeri biliyorsunuz mu siz?
Ne gizli ya?
Gel bin. Gel gel yanıma gel.
Evet.
Şeyine gitti affedersin de.
Araya atla. Araya atla.
Araya atlayayım.
Ciddiyim, atla. Ya gizli yer abi orası.
Aha. Ne iş?
Arabalardan kaçmak için mi?
Ben Batan Tağ'ı hayatta şey yapmam, kandırmam abi.
Oha.
Sen seni kandırdığımı zannettin değil mi? Ben o hissi aldım.
<laughs> Yok abi yok ya.
Abi eyvallah abi, eyvallah.
Arda Vlogger kandırmaz.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. 200 lira borç verebilir misin ya?
<laughs> Yok ki.
<laughs> Ben mi sizi?
Ha bu adam lan.
Evet. Adam değil kadın bir kere, doğru konuş.
Oo. <laughs> Yap hareketi. <laughs>
Bak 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 bana bak, bana getir onu, bana getir onu.
Getiriyorum getiriyorum. Tamam.
Fırlat fırlat havaya doğru ama.
Oy.
Bence bu adam oyunu silecek bu saatten sonra.
Ben sildi bile bence.
Şöyle yapacağız. Şimdi sağ yanıma Batan Taha binsin.
Ne var?
Batan Taha bin sağ
Batu bin Batu.
Oo.
yanıma.
Ben senin ip sürdüğün arabayı bilmem bir kere Batu zaten söyleyeyim.
Gel yanıma gel.
<laughs> Hayvan herif.
Gel, sen de gel. Sen sana ne yaptıracağım bak izle.
Evet. Ne yaptıracak?
At bizim arabaya bunu. At bizim arabaya.
Peşinizde sürük. Aa!
Oha. Önüne engel çıkarsa? Abi geçti lan.
Ama sınırsız mermim var zaten.
Oha.
Sınırsız mermi bunlarla çalışıyor.
Aynen.
Durma savaşı.
Ulan buraya girmeseydik oyun çökerse şimdi. Buraya girmeyelim dur.
Abi yapmayın.
Abi yapma.
Buraya yapma dur.
Bir 10 GB'da.
<laughs> Vallahi.
Oo solda. Vurun.
Aa! Ha arkanda.
Arkanda.
Tamam aldım.
Ana!
Bir tane de aşağıda.
Bir aşağıda ya.
Bırakayım mı bunu burada? Gel.
Bırakalım ya.
Nerede lan bu herif? Merdivende galiba.
Dur şunları abi.
Abi. Abi burada burada burada.
Nerede oğlum bu herif?
Ananı avradını.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
İlk elimde ne varmış? Bu ne oğlum?
Ya siktir
Abi.
Oo, burada adam.
git Allah aşkına.
Adam burada.
O onlar gerçek. Onlar bayağı gerçek.
<laughs>
Very real.
Geldim arkanda arkanda. Ulan hayır hayır.
Benim arkamda mı?
Evet senin arkanda lan.
Oğlum fırlatıyor. Oğlum herif ateş ediyor, fırlatıyor beni. Ne var onun elinde?
Bilmiyorum ki.
Arkamdan da biri geliyor.
Ben birini öldürdüm.
Oğlum bu çok çok saçma bir silah var herifin elinde.
Abi bu silah bok gibiymiş.
Herifi öldürdüm ben.
Aşırı saçma bir silah var elinde herifin.
Ölmediniz değil mi? Ay
Mermim de yokmuş bunda.
Öldüm oğlum.
ya bu herifler ya.
Oğlum herif gitarım da vardı da almadılarsa alıp kaçabilirsin.
Aynen aynen bak orada duruyor. İkimizin tam önünde. Aa, hepsini alacak mı?
Yaptığı işe baksana.
Kaçmak.
Bence elini alır.
Bence de.
Kaçmak.
Oy!
Kaçmak dedim. Öyle bir şeyler duydum senden.
Ettiğimiz laflar yerine gitmiş ya.
O laflar boy boy seni şey yapsın Veysel.
Vallahi. Oo, highlight geldi.
Al işte, al işte.
<laughs>
Arkadan adamın sana girişi.
What the hell is this?
Bunu alamaz abi, bunu alamaz.
O Catwoman oğlum, vurma kadına.
Aha, Ariana Grande'yi öldürdü.
Catwoman'a vurdu.
Ne? O değil oğlum o.
Yo, the boy is mine.
<laughs> Hadi ya.
Şimdi sizi nasıl canlandırayım ben? Sizi canlandıracak yerde yok ki yakında.
Bassana oğlum şampanyayı, sen niye basmıyorsun?
Nasıl yok abi?
Tamam al şeyi, gitarı uç işte. Tabanca niye tutuyorsun sen
Sizi canlandıracak
Hemen yanında oğlum.
envanterin?
yerde yok ki oğlum. Neyse şu arabaya binip gideyim bari.
<laughs> Abi yapma.
Abo bu ne böyle komando gibi. Buna niye bilinmiyor lan? Allah Allah.
Bin bin. <laughs> 10 saniye sonra binilecek.
Gelin yanıma.
Sende gitar var mı? Tamam.
Gel yanıma, yanıma gelin abi. Gel gel gel.
Araba gitti.
<laughs>
Boss şu mu?
Evet.
Aynen.
Bunu
Oğlum ne yaptınız?
Oğlum herif araba çekiyorum dedi.
Oha!
Arabayı yumruklayacak. Çekin şu.
Ne oluyor oğlum? Aduket falan bir şeyler atıyor.
burada ölebiliriz ha, dikkat edin. Boss kestiler çünkü.
Burada.
Burada adamlar.
Nerede? Nerede? Takla atıp duruyorum ben.
Burada hepsi burada, hepsi burada.
Geldim abi, geldim geldim.
Arabayı bıraktı şekle bak.
<laughs>
Öldüm öldüm. Bunun canı çok az.
Geliyorum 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 geliyorum.
Çok az. Sağda hemen. Ay hemen sağda.
Abi az az az. Bir can bir can.
Ha?
Onu alamazsan.
Hadi.
Woman, woman, woman can't play Fortnite.
Çabuk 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 beni al.
Bu herif hile. Anasını hile bu herif.
Nasıl?
Duvardan görüyor, duvardan sizi bombalamaya çalışıyor. Beni de duvardan vurdu.
Dur rahat ol. Sen bir rahat takılsana.
Oo.
Öldür bunu, öldür bunu.
Geliyorum abi.
Bir vuruşluk can. Nice.
Var ya sizin tam olduğunuz noktaya arabayla bomba atıyordu herif.
Görmeden. Oha.
Adam göstersenize bana.
Bence alanın içindeler şu an.
Hızlı. İki kişi kaldı bu arada zaten.
Aha. Gideyim öldüreyim hepsini.
Dur sakin ol.
Bastım gitarı gidiyorum.
Ben de gitarcıyım şu an.
Nereye gidiyorsun?
Ne oluyor lan? Niye öldün?
Fatih?
Oyunun aptallığına öldüm.
Nasıl yani?
Oğlum bir an sessiz oldu ya dedim ne oluyor?
Aşağıda şey açtı, gitar açtı ya Arda. Yukarıdan atladım portala, yok öyle girilmiyormuş ona.
Aa,
İçinden geçip öldüm o.
<laughs>
öğrenmiş olduk abi, öğrenmiş.
Aynen aynen.
Normal portal mantığıyla çalışmıyormuş yani.
Abi burada küçük kalkan.
Allah. Tam böyle portalın içine düşüp öldü o.
Ah! Buradalar bu arada, burada. Burada.
Aa önümde.
Tam birini aldım.
Aa, bu kadarcık mıydı?
Woo! Let's go.
Dedim iki kişi kaldı diye. Kim bırakın?
Sizin ben
Oh yeah.
oynayacağınız oyuna tüküreyim ya.
Ezikti Arda Gaming'e hiçbir işe yaramadı zaten.
Ben işaretlediğim yere atlayan, sözümü tutan bir herif.
Ben de aynı öyle. Hem silahım yok. By the way bu
Bak
Ben seni şimdi yere yatırıp
arada.
şu an NPC'ler hiçbir şey yapmıyor.
yemez miyim? Aa burada. Oğlum dur.
Ya piç.
Gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Tamam geliyorum.
Ben bunu Batanta'ya ikram etmek istiyorum.
Şu silah. Ne o? Ne o? Hemen bak.
Ya.
<laughs>
Ay var herif.
Nerede?
Kim vuruyor beni?
Şu araba büyük ihtimal. Ananı bu arabanın niye şeyine girdim ya?
Bir canım kaldı.
Kafamız. <laughs>
Sür kaç.
Aa sana yanlış attım onu, çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Hayır!
Canı çok az, canı çok az.
Niye?
Aldım tamam.
Nice.
Tamam.
Medkit buradan var.
Geliyor. Burada bu arada adamlar.
Sen şu medkit'i bir bas önce. Geliyorum sana doğru.
Geliyorum hemen. Ya vurma ya.
Vurma oğlum.
<laughs> Vallahi YBC'ye dönüşen bir anda.
Dun dun duru dun dun duru tikno tikno tikno.
Kaldırmayacağım ya, arabayı alıp hızlı hızlı gideceğim.
O da olur abi.
Okutmadın, okutmadın.
Şunu alayım hemen. Nasıl okutmadım lan?
Allah okunmadı.
Şaka mı bu?
Allah çarpsın.
Oğlum okunmuş yeşil.
Bizde değil.
Ya. Of.
Biraz önüne git, önüne git.
Oğlum.
Ha okudu, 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 okudu. Allah ne uçtun lan?
Abi sürüşe bak, sanarsın Assassin's Creed Ezio Auditore da Firenze ya.
<laughs> Vallahi ya.
Ben ne yapacağım beyler?
Benim üstümüze.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Aa üstünüze üstünüze doğru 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 gel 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 gel.
Galiba kancı olayı geldiği için artık üstünden düşmüyor.
Binilebiliyor mu?
Bak.
Nasıl?
Tamam ama dikkatli şey yap.
Bak.
<laughs>
Mad Max olduk bak. Yoldan git, yoldan git, düşerim.
Abi bu nasıl bir araba sürüş?
Bir sür sür. Ya bin bin.
Ya.
<laughs>
Ya.
<laughs> Niye zıpladın?
Oh. Sür sür sür. Bir almadım. Tamam. Dur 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 dur. Dur şimdi sabit dur, sabit dur, sabit dur. Sür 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 sür. Adam var bu arada burada.
Yok yok devam et.
Nerede?
Var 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 var.
Var var, devam et devam et devam et sen.
Şeyli bir de.
Burada da var, burada da var.
Oo hemen yanımızdalar.
Dikkat edin.
Kırdığımız gibi içine düşeceğiz. Bir dakika dikkat.
Hayır. Çıktı.
Vurdum 50.
Herif çıktı, çıktı, biri çıktı.
İçeri giriyorum. Baksana yaptığına.
Geliyorlar bu arada, geliyorlar.
Gelsin gelsin gelsin.
Gelsinler abi.
Oğlum.
Ya ne gelsenize, niye gelmediniz?
Geldim ben.
Vurdum ona.
Öldüm ben az önce. Araba patladı ha.
Nice.
Aldım bir tane. Abi ArdaTheVlogger sattı maçı.
Çıktı biri.
Vallahi çok safe oynuyor nedense, anlamadım.
Ah.
Ben ölüyorum bu arada.
Kaldır kaldır kaldır, ben söylerim bakarken.
Aynen dördüncü duvarı kırıyorum.
Bunun arkasında. Vurdum 119.
Aa geldi geldi, çıktı çıktı.
Bir vuruşluk, bir vuruşluk, bir vuruşluk. Nice.
Headshot.
Helalsiniz. Beni kaldırabilir misiniz?
Nerede abi bu adam? Ne?
Nereden?
Abi beni kaldır. 12 canım var.
Ha yerdesin.
Evet 10 canım.
Niye atıyorsun oğlum?
Hah.
Niye atıyor seni bu?
Sahteyi aldım ya. Batanta gel sana şey vereyim.
Gel gel bende var, gel gel gel.
Öleceğim ya.
Gel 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 bize gel bize gel.
Alan dışında araba var. Şunu al şunu.
Çatıdan bakıyor, çatıdan bakıyor. Şuna bir taarruz ateşi atabilir misiniz?
Hangi çatı? İşaretle.
Geldi bu arada bana.
Buradakilere sıkıyorum.
Nasıl geldi?
Abicim sen neredesin ya? Onun da canı az. Rushlayayım mı?
İkisi burada.
Rushlıyorum.
3 kişiler bu arada.
Dur dur rushlama hemen.
3 kişiler.
3 kişiler rushlama.
Arda'yı aldın, uzak yerde kaldırdın bizi, oyunu kazandık.
Zor be.
Oldu oldu. <laughs>
Bir anti-line oğlum adamın loot'una
Ne yapıyorsun lan, çöpe niye girdin?
Ne oluyor?
<laughs>
kendine ait olduğu yerde.
Oy.
Ya bak yine uçmuyor. Bak tepeye bakıyorum abi. Abi bak bu yumrukla yukarıya baktığın zaman uçuyor.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Çok mistik bir videoydu.
Abi havayı yumrukla ikinci uçuyor.
Görüşürüz. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.